Ölülerin Şarkısı. Eski taş duvarları yosunlarla kaplanmış, rüzgarın uğultusu içinde kaybolmuş bir malikane, sislerin içinde yükseliyordu. Blackthorn Malikanesi, yüzyıllar boyunca unutulmuş trajedilerin, yasaklı ritüellerin ve çözülmemiş sırların mekanı olmuştu. Köy halkı, buranın lanetli olduğuna inanıyor, geceleri yaklaşmaktan kaçınıyordu. Ancak genç tarihçi Eleanor Vale, eski kayıtlar arasında kaybolmuş bir hikayeyi gün yüzüne çıkarmak için buraya geldiğinde, karanlık geçmişle yüzleşmeye hazırdı. Gölgeyle kaplı geçmiş. Eleanor, elinde tuttuğu eski parşömenleri dikkatle incelerken, belgeler malikanenin 18. yüzyılda mistik bir tarikat tarafından kullanıldığını ortaya koyuyordu. Bu tarikat, ölülerin ruhlarını çağırarak, geçmişle konuşan bir ayin gerçekleştiriyordu. Ne var ki, ayinlerden biri ters gitmiş, malikanenin lordu Edgar Blackthorn ortadan kaybolmuştu. Onun kayboluşu ile birlikte malikaneye kapanan lanet, yüzyıllar boyunca devam etmişti. Eleanor, malikanenin devasa kapısından içeri adım attığında, taş döşemelerin altında yankılanan ayak sesleri geçmişin izlerini ona hatırlatıyordu. Loş ışık, uzun koridorlarda karanlığı daha da yoğunlaştırıyor, mum ışığında duvarlara yansıyan gölgeler, eski zamanlardan kalan izler gibi hareket ediyordu. Ayinin yankıları. Mahzen kapısını açtığında, içerideki soğuk hava Eleanor'un tenini ürpertiyordu. Eski yazıtlar, ritüelin sırlarını anlatan simgelerle işlenmişti. Bir masa üzerinde, zamanın unutturamadığı, üzerinde garip semboller olan bir kitap duruyordu. Mortuus Cantus, Ölülerin Şarkısı. Eleanor, sayfalarını çevirdikçe, geçmişin fısıltıları etrafını sarmaya başladı. Sanki malikaneye sıkışmış ruhlar, tarihin derinliklerinden ona sesleniyor, ölülerin yankıları bu odada yankılanıyordu. Bir anda mumların titreyen ışığında, gölgeler hareket etti. Sessiz bir uğultu, mahzenin derinliklerinden süzüldü. Eleanor, kitabın içinde anlatılan ayinin sözlerini sessizce okuduğunda, havada tuhaf bir değişim hissetti. Kadim sözler, kapatılmış bir dünyayı yeniden açıyordu. Sonsuz karanlığın çağrısı. O gece, Blackthorn malikanesinin unutulmuş laneti yeniden uyandı. Eleanor, duyduğu fısıltılarla beraber, geçmişe gömülü bir varlığın gözlerini üzerinde hissetti. Ansızın, mahzenin en karanlık köşesinde silik bir figür belirdi. Edgar Blackthorn'un gölgesi. Ölülerin dünyasına hapsolmuş olan Lord, tarihin unuttuğu bir trajediyle geri dönmüştü. Kitabın gücü, yıllarca kapanmış olan geçidi açmıştı. Eleanor, gerçeklerle yüzleşirken, malikanenin derinliklerine çekiliyordu. Ölülerin sesi yükseldikçe, geçmişin karanlık yankıları sonsuza dek sürecekti.